Allah Allah. Allah Allah be. Baban da mı kebapçıydı be? Resmen sanat. Sanat icra ediyorum ya. Şuraya bak. Ben var ya bu tezgahın başına en baştan geçecektim ki. Muhteşem olacaktı. Şişt. Ne oldu? Geçtin dikildin oraya, bu sefer de abini içinden içinden mi saydırıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel bir bak şunların tadına, olmuş mu? Gel bir bak.
Ne uğraşıyorsan? Satmayacağım zaten dükkanı. Neye uğraşıyorsan?
Allah Allah. Oğlum koskoca dükkan bisiklet değil bu. Hadi deyince elden çıkartalım. Satılana kadar üç kuruş beş kuruş ne kazanırsak kâr değil mi? Kötü mü ettik? Ne ettik?
Ya abi emin misin sen bu dükkanı satma işinden ya? Öyle bir hani celallendin söyledin de şunu hiç düşünmüyor musun mesela? Benim kardeşim ne yapacak mesela? Bu, bu dükkan satılırsa benim kardeşim ne halt edecek mesela? Bunu düşünmüyor musun hiç?
Ya oğlum deli misin sen? Niye bu kadar kaygılanıyorsun ya? Gencecik adamsın, saçmalama. E oğlum sen istediğin işe girer çalışırsın ya. Esas ben dertlenmem gerekiyor. Sen niye canını sıkıyorsun? Ayrıca dur bakalım. Şunu çıkaralım elimizden. Bakalım belki başka bir iş kurarız. Ya en olmadı. Döneriz yine büfe işletiriz bacım. Nedir yani?
Ya sen ben ne hissediyorumla niye bu kadar ilgilenmiyorsun abi? Benim duygularım niye bu kadar önemsiz senin için ya? Ben bugün çocuğuma ben bugün bebek arabası alamadım ya. Daha bir, bir dünya eksiği var onun ya.
Ya oğlum.
Ne bu? Kimsin sen ya? Alo. Komiserim. Buyurun. Ha tabii tabii ki tabii ki. Hemen gelirim tabii. Tabii görüşmek üzere sağ olun. Ya abi şüpheli bulmuşlar. E, teşhis için çağırıyorlar. Evet.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi bakalım. Hadi. Hadi sen bir an önce şey yap.
Yanıyor gibi sanki.
Tamam tamam ben alacağım. Bana bak dur.
Tamam. Ha.
Arabayla git.
Ha tamam.
Hadi dikkatli sür.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha, ne yapıyorsun? Geç. Geç. Allah. Lan! Lan! Ne yapıyorsun ya? Allah Allah!
Selamun aleyküm. Hadi bakalım gazla.
Aleykümselam. Hayırdır birader?
Ha, biz seninle hiç tanışmadık değil mi? Doğru. Gerçi ben seni biliyorum da. Neyse. Ekrem ben. Emlakçı Ekrem.
Ha.
Ya kral. Geçen akşam sen benim çocukları fena benzetmişsin ya. De. Ben şimdi sana şöyle bir baktım. Öyle pek cevval birine de benzemiyorsun ama. Helal olsun ha sen.
İşte senin o çocuklar böyle yol kesip bıçak falan çekince bir attı bende de.
Ya bak inanır mısın ben bunlara bir türlü adabı muaşereti öğretemedim kahramancım ya. Kahraman da değil mi?
Kahraman.
Şimdi kahramancım biz seninle ufaktan bir turlayalım.
Şu anda kaçırılıyor muyum ben?
Yok be kardeşim be. Allah Allah. Mafya mıyız biz sanki? Bir tur atacağız, biraz konuşacağız seninle, hepsi bu kadar. Hadi gazla. Benim yeğenler bir hata yapmış. İçeride insanlar varken dükkanı taramışlar. Ufak da bir çocuk vurulmuş. Ama şimdi iyiymiş, aldım haberlerini.
Ha. Siz yaptınız değil mi? Haraç vermedik diye.
Ulan var ya harbi zehirsin he. Şak diye çözdün olayı. Ama birader siz kaşındınız. Üç beş kuruş atacaktınız önümüze, konu kapanacaktı. Hiç tatsızlık olmayacaktı aramızda. Da neyse biz konumuza gelelim. Sen o gece benim yeğenleri görmüşsün. Polise öyle ifade vermişsin. Doğru mu?
Doğru. Hatta yolumu kesmeseydiniz şimdi polise gidiyordum teşhis etmeye.
He, bak gördün mü tam vaktinde çıkmışım karşına. Şimdi birader şöyle yapıyoruz. Sen benim yeğenleri teşhis etmeyeceksin.
Yapma ya. Yediniz mi? Cezasını da çekeceksiniz, hiç kusura bakmayın. Ya sizin yüzünüzden abim dükkanı satıyor, usta kaçtı. İnsanlar korkudan dükkana giremiyorlar.
Tamam, tamam kral bir sakin ol. Zararımız neyse öderiz. Allah Allah.
Bak şimdi kardeşim. Burada tam iki yüz bin dolar para var. Sen şimdi bugün karakola gittiğinde benim yeğenleri görmezden gelirse bu para senin. Karar senin birader.
Siz bana rüşvet mi teklif ediyorsunuz?
Kahraman Bey. Bak kardeşim benim. Çocuğa bir şey oldu mu? Olmadı. O yüzden biz buna rüşvet demeyelim. Verdiğimiz zararı karşılamak diyelim. Sen şimdi al bu parayı. Mevzu kapansın. Senin de işin görülsün, benim de. Anladın?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.